Türk futbolunun en köklü camialarından biri olan Ankaragücü bir kez daha ağır bir sınavdan geçiyor. Sarı lacivertli ekip bu sezon tarihinde ikinci kez ikinci lige düştü. Bu kulüp mazisindeki ilk kırılma değil ama her defasında olduğu gibi camiayı derinden yaralayan bir dönemdi. Ankaragücü daha önce de böyle zor günler yaşadı. 2011-2012 sezonunda Süper Lig'den düşmüş, ardından maddi sıkıntılarla boğuşarak 2. Lige kadar gerilemişti. O dönemi hatırlayanlar bilir, maaşlar ödenemiyor, transfer tahtası kapanmış, yedek forması olmadığı için sahaya ıslak formayla çıkılıyor, antrenman yemeklerinde ise sadece menemen var. İşte o zor günlerde kulübün başına Mehmet Yiğiner geçmişti. Borç batağında sahipsiz kalmış bir kulüpte kimsenin cesaret edemediği bir dönemde elini taşın altına koydu. Asırlık Çınar'da yönetiminden taraftarına imkansızlıkların içinde bir mücadele başladı ve Ankaragücü o dönemde Anka kuşu misali küllerinden yeniden doğdu. Yiğiner yönetiminde Ankaragücü önce 2. Lig'den 1. Lig'e, sonra Süper Lig'e kadar yükseldi. O günler bir rüya gibi yaşandı. Taraftarla takım bütünleşti, başkent yeniden ayağa kalktı. Ama ne yazık ki bu başarı hikayesi uzun sürmedi. Zor zamanlarda kulübün önünden geçmeyenler takım Süper Lig'e kadar çıkınca bir anda koltuğa aday oldu. Akabinde camianın içinde çatlak sesler çıkmaya başladı. Buna siyasi çekişmeler ve çıkar hesapları da eklenince Mehmet Yiğiner'in eli kolu bağlandı. Bir anda yalnız bırakılan Mehmet Yiğiner baskıya dayanamadı ve görevini bırakmak zorunda kaldı. Yiğiner başkanlıktan ayrıldığı gün bugünlerde gerçeğe dönüşen şu konuşmayı yapmıştı.
Şimdi bizim kıymetimiz, sizlerin kıymetiniz belki bilinmiyor olabilir. Ama emin olun arkadaşlar, tarih yazdınız. Hiç kimse bunu silemez. Bu beraber vermiş olduğumuz bu mücadeleyi kimse silemez. Allah'ın bir olduğu gibi emin olun. Herkes takdir edecek. Bu ekibi herkes takdir edecek.
Yıllar içinde önce Fatih Mert, sonra Faruk Koca, ardından da İsmail Mert Fırat başkanlık görevine geldi. Bu dönemde Ankaragücü inişli çıkışlı bir döneme girdi. Kulüpte bir türlü istikrar sağlanamadı. Sarı lacivertli camia yeniden borçla, kaosla, sessizlikle yüzleşti. Ve biz bu filmi daha önce görmüştük dediğimiz bir senaryo yaşandı.
Yıl 2025. Süper Lig'den düştükten sonra her geçen gün artan sorunlar sadece saha içinde değil, saha dışında da büyüdü. İstikrarsız teknik kadro tercihleri, yönetimsel beceriksizlikler ve ekonomik kriz Ankaragücü'nün ritmini bir türlü bulamamasına neden oldu. Bu sezon sahada verilen mücadele zaman zaman umut verse de sezon sonunda kaçınılmaz son geldi ve Asırlık Çınar bir kez daha ikinci lige düştü. Ancak Ankaragücü'nün düşmesi yalnızca bir lig seviyesi kaybı değil, aynı zamanda başkentin futbol kimliğinde açılan derin bir yaraydı. Ve gün oldu, devran döndü. Başkent ekibinin ikinci lige düşmesinin ardından camiada yeni bir sayfa açıldı. Gazi Ercüment Tekin taze bir vizyon, yeni bir umut parolasıyla kulübün yeni başkanı olarak görevi devraldı. Fakat bu yolculukta geçmişin tecrübesine de ihtiyaç vardı. Ankaragücü'nü daha önce ikinci ligden alıp Süper Lig'e taşıyan isim Mehmet Yiğiner. Bu kez onursal başkan olarak yeniden camianın içinde. Zamanla yalnız bırakılan ama hiç kırılmayan Yiğiner'in dönüşü bu mücadelede Ankaragücü'nün yalnız olmadığının bir kanıtı. Yeni yönetimle eski ruh bir araya geldi. Şimdi bu birlikteliği yeniden doğuşun temeline dönüştürme zamanı. Taraftar, yeni bir yönetim ve yeni futbolcular. Geçmişte olduğu gibi bugün de el ele vererek takımı yeniden ayağa kaldırabilir. Çünkü Ankaragücü'nün tarihi pes edenlerin değil, her şeye rağmen savaşanların hikayesidir. Bu düşüş bir son değil, bu yeniden doğuşun bir başlangıcı olabilir. Çünkü Ankaragücü sadece bir futbol kulübü değildir. O, memur çocuğunun okul çıkışı koştuğu tribündür. O, yıllarını Gençlik Parkı'nda geçirip maç günlerini iple çeken emeklinin hayalidir. O, yağmurda çamurda deplasmana giden gencin haykırışıdır. Bugün belki üzgün, yıkılmış ve öfkelisiniz. Ama bu hikayede umut da var. Çünkü Ankaragücü düştüğü yerden kalkmayı en iyi bilen takımlardan biridir. Gün yeniden kenetlenme günüdür. Gün vazgeçmeme günüdür. Ve unutmayın, ligler değişebilir ama armaya olan sevda asla değişmez.